Bir sonraki sorumuzu kulübümüzün devamlı üyesi, her toplantımıza katılan sevgili Volkan Yorulmaz soracak. Ona veriyorum sözü. Buyurun.
Merhabalar. Kitabınızı dinlerken ilham almamak elde değildi. Gerçekten büyük keyif aldım. Emeğinize sağlık öncelikle. Bence girişimi başarıya götüren ve fark yaratmasını sağlayan girişimcidir. Kitabınızdaki girişimcilerden sizce fark yaratan kimdi? Sizce hangi özelliği onu diğerlerinden ayrıştırıyordu? Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler Volkan Bey, sağ olun. Yani biraz girişimcilere de yine hani duygusal yaklaşıyor olabilirim ama mesela ailesinin zengin olmasına rağmen MyNet'te Emre Kurttepeli'nin bu hikayeyi hayata geçirmiş olması bence özel bir durum. Türkiye'de ilk e-posta, Türkçe e-posta adreslerinin alınmasında, bir portal olarak MyNet'in kurulmasında bence yani onu ben açıkçası yadsıyamıyorum. Sonraki emekleri de var yine ekosistemde yatırımcı olarak. Dediğim gibi hani Amerika'ya gitmiş olması bence bizim için de bir şans oldu. Columbia Üniversitesi'nde okuyup sonra burada bir şeyleri belki hayata geçirmesi onu daha da kolaylaştırmıştır. Ekşi Sözlüğün hala internette bir şeyler aradığında gidip işte 1999'da 2000'lerin başında bazı konularda bilgi paylaşıyor olması, yani bir nevi böyle Türkçe'ye özel bir Wikipedia gibi bir konumda. Bilgi erişimde bence özellikle geriye dönük bazı şeylerin tarihsel olarak bulunabilmesinde Sedat Kapanoğlu'nun da özel olduğunu düşünüyorum. Kendi girişimcilik kariyerinin yanında. Nokta Medya aslında Türkiye'de daha da belki önemli noktalara gelebilecek bir girişimdi. Hani Tümay Bey ve arkadaşlarının o dönemde dotcom balonunu yakalayıp oradan bir şeyler yapıp bugünlere gelmesi çok özel. Ama ben onları daha da ileriye taşınmasını isterdim açıkçası. Biraz şirket olarak da Tümay Bey'le konuştuğumuzda hani kendilerinin mümkün olduğunca karlı ve çalışanlarını iyi bir şekilde yaşatan bir girişim olarak çok da fazla büyümeden hayatta kalabileceklerini işitmiştim. Bu anlamda o da hani bugün belki milyar dolarlık bir girişim noktasına gelmiyorlar ama gelmelerini açıkçası isterdim. Grup tarafında Emre'nin hikayesine biraz duygusal yaklaşıyor olabilirim. Onun hani Türkçe açık kaynak yazılım ve girişim tarafına odaklanması bence özeldi. Dediğim gibi hepsinde böyle bazı özel taraflar buluyorum ama hani MyNet, Yemek Sepeti bunlar gerçekten çok önemli. Türkiye'de internet ekonomisinin anlaşılması, internet medyasının anlaşılması adına bence çok önemli. Önümüzdeki dönemde ama çok daha güzel belki girişimler çıkacağına birlikte şahit olacağız.